Fox 10 ana haber devam ediyor. Sevgili seyirciler, doğalgaza yapılan rekor zamlar kara kara düşündürürken tüketiciye rahat nefes aldıracak bir müjde geldi. Türk mühendisler faturaları 3'te 1'e düşürecek özel bir solüsyon hazırladı.
Enerji tasarruf solüsyonumuz tüm dünyaya Türk bayrağını dikecek olan bir Türk markası olacak.
Gelen zamlara rağmen doğalgaz ile %35 daha ucuza ısınmak mümkün. Küresel kriz, yükselen döviz derken doğalgaza gelen zamlar kışın kapıyı çaldığı şu günlerde kara kara düşündürüyor. Isınma derdine düşenlere müjdeli haber Türk mühendislerinden geldi. Enerji tasarrufu solüsyonuyla ısınmak %35 daha ucuz. Doğalgaz zammına çözüm bulundu. Çözümü ise Türkler buldu. Şimdi tüm dünya işte bu solüsyonun peşinde. Enerji tasarrufu solüsyonu dünyada da bir ilk. Isı iletkenliği çok yüksek olan bu karışım sudan daha çabuk ısınıyor ve çok daha geç soğuyor. Önce kalorifer borularındaki suyun yarısı boşaltılıyor. Ardından Türk icadı solüsyon borulara dolduruluyor. Yani bu solüsyon boruların içinde dolaşan suyun yerine geçiyor.
Kalorifer sistemlerinde ürünün uygulanabilmesi mümkün. Bu anlamda yakıt türünün de doğalgaz olması, fuel oil olması, LPG olması, elektrik olması da fark etmiyor. İçinde suyla ısı ileten tüm sistemlerde biz ürünü kullanabiliyoruz.
Enerji tasarrufu solüsyonu 100 metrekarelik bir eve 200-250 liralık bir bedelle uygulanıyor. Solüsyonun uygulandığı evde aylık 200 lira olan doğalgaz faturası 130 liraya düşüyor.
Enerji tasarruf solüsyonumuzun uygulaması çok basit. Teknik servislerimiz geliyor, sistemdeki suyu boşaltıp yerine enerji tasarruf solüsyonunu uyguluyorlar. Yaklaşık olarak yarım saat, en fazla 45 dakikalık bir uygulamayla da ondan sonra kullanabilir hale ürün geliyor.
Sadece fatura değil, aynı zamanda çevre dostu. Türk mühendislerinin icadı tüketicinin imdadına yetişti. Türkiye ile birlikte dünyaya da hızla yayılıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Ürün bir memleket meselesi aslında. Türkiye'nin dışa bağımlı olduğu bir yakıt türünde.